Evet, Didim'deyiz. Bu defaki sunumumuzun konusu 307 metrekare 30-60 imarlı bir arsadır arkadaşlar. 30-60. Bakın 15-30 değil, 20-40 değil, 30-60. Neden yönümüzü bu tarafa çevirdik? Söz konusu arsamızın içine böyle bir bitişik nizam iki ev yapılır. Evlerde arkadaşımızın bunlar satıldı. Bunlar iki tane bu tarafa 300 metre mine, diğer tarafta da 300-310 metre içine 4 tane yaptı. Bunlar satıldı. Alanda hayrını görsün. Şimdi bunlar imarı yüksek. Didim Hisar Mahallesi'ne, Mavişehir'e yakın, Atatürk Bulvarı'na yakın. Fiyatı söyledik mi? Fiyat 5 milyon. 5, 5, 5. Özür dilerim. Geç kaldım. Geç kaldım. Ya hemen söylemem lazım. Can. 5 milyon Türk lirası 30-60 imarlı. Etrafta böyle arkadaşlar. Etrafı gösterelim. Etrafı da gösteriyoruz. Sevgili arkadaşlar, şimdi 5 milyon Türk lirası varsayalım. Bunu aldıysanız müteahhite vermek isterseniz müteahhit bir tane benim, bir tane senin. Bir bağ bir sağ der. Size sonra der iki bağ bir sağ, üç bağ iki sağ. <laughs> Öyle bir esprisi olsun. Dolayısıyla müteahhit bir tane size verir. İnşaat da sene hazır olur. Yani şimdi başlasa proje, belediye ruhsat verene kadar seneye hazır olur mu? Olur. Peki bu evler kaç paraya? Biz bunları çekmeye geldik, satılmıştı. O zaman 5250 mi 5,5 mu diyordu. Şimdi alan hayrını görsün. Evin içine girmiyoruz, dışarıda gösterdik. Dolayısıyla hesabınızı o yönde yapın. Yani 5 milyona bir ev sahibi olursunuz. İsterseniz iki arkadaş, iki yoldaş, iki iş arkadaşı, iki ne öğretmen, iki çoban, çobanların elleri öpülsün. İki başka ne? İki bekçi, iki odacı yan yana alırsanız odacı falan alamaz da yani bilmiyorum. Bu keçi boynuzunun olduğu yer ya da işte nedir o dut ağacı mı? Keçi boynuzudur. O ağacın olduğu yer 307 metrekare arsamız. Önünde büyük bir yol geçiyor. Projesi taslak olarak mimar yaptı zaten. Günün birinde projede çizerseniz Aydın kent estetiğinde işte caddeye baktığı için orada da bazı faaliyetler oluyor, onaylıyor, bir şey yapıyor. Oranda külfeti var. Yani cadde önünde geçtiği için bir 40 lira mı 50 lira da Aydın Büyükşehir Belediyesi istiyor. Yani proje dışında cadde sıfır olduğu için bizim Büyükşehir'in öyle bir uygulaması var. İşte evler yapmaktı bendeki tasa yaptım ettim. Sizin de evler yapmakta tasanız varsa böyle hele can böyle bir git evleri gösterelim. 30-60 imarlı, fiyatı 5 milyon Türk lirası. Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde biz arsalar çok gösteriyoruz. Ancak bazıları beni arıyor, arsa var mı? Var. Neden paylaşmıyorsun? Paylaşıyorum. Arsa <clears throat> görüntüleme anlamında ilgi olmadığı için etkileşim olmuyor. Pahalı.
20-30 milyonluk evler paylaşıyoruz ya. Aslında adamın alacağı yok ama bakıyor, meraktan etkileşim oluyor. Yapay zeka da öyle kar topu gibi büyüyor. Dolayısıyla o pahalı evler alıcı olmazsa da etkileşim olur. Arsalar paylaş paylaş, ancak ciddi alıcı onun önüne çıkmıyor. Yapay zekanın da böyle bir durumu var ve burayı özetledik. Şimdi gel gel daha nereleri göstereceğiz. Biraz esinti de var. Bakın buraya biri daha yapıyor. Can bu temeli de göster. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Temel de burada bakın arkadaşlar. Biri yapıyor. O da 307 metre. Bizim mimarlık, mühendislik, bilmem Türkiye işte şöyle böyle diyenler de bakın arkadaşlar. Bunun sahibi kim biz tanımıyoruz. <clears throat> Evet. Temellerimiz ne yapılıyor? İki katlıdır. Daha burada demir eksikleri var ama. Bu alın demirleri. Bakın altına bir gro beton atılıyor. Sonra bohçalama anlamında ziftli kağıt, sonra ikinci beton. Burada şu ana kadar yere iki beton atılmış. Sonra bu zelzele kirişleri hatırlar böyle atılmış. Sonra perde bir daha bohçalama yapılıyor. Yapı denetim, şantiye şefi, belediye falan hepsi koordineli temelleri takip ediyor. Bakın yere de ne kadar girmiş. Diğer taraf herhalde ikiden fazla yere girmiş. Dolayısıyla bizimki de öyle. Bizimki de karşıki dağlar, virane dağlar, sert kayalar. Bakın arkadaşlar 5 milyona alırsanız isterseniz biz size proje çizeriz, taslak yaparız. Biz inşaat firmasıyız. Benim şirketim var. İnşaat yapıyorum. Yani ben bireysel bir adi bir mükellefiyetim yok. Yani kurumlar vergisi veriyorum. Evet, MKS Emlak yazın. Eski inşaat bir sürü euro muro DM'lerden de çıktık. TV mivilerde. Biz rızkı bu kadar vermiş Allah. Biz de geçiniyoruz. O yüzden <clears throat> Allah verir verir verir. Bak İstanbul'daki olayı görmediniz mi? Adamın hiçbir şey olması. Bela geldi mi gelir. O yüzden kulağında bir çıban çıkar, dişinde bir yara. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar biz aza kanaat etmemiz lazım. Şükür. İşte bunlar hepsi 300 metre mi 307 metre içinde. Bunlar da böyle. Daha ne yapalım? Daha bir şey yapmayalım. Ne yapalım? Ve arkadaşlar işte Hisar Mahallesi. Kendinize alın. Villa pahalı mı? Evet. Her şey pahalı mı? Evet. Mimarlar bilmiyor proje çizmeyi. Biz böyle yaparız. Al sana arsa. Tencere senin, tava senin. Soğanı, biberi nasıl koyarsan koy. O yüzden bizim mimarlara işte Avrupa'da böyle arsa orada git kendin çiz o zaman. Türkiye'nin imar <laughs> kuralları var. O yüzden bunu da özetleme çabasında oldum. Diğer tarafta kocaman site var. Burada yürüyerek denize gidebilirsiniz. Şehri bu, şehri. Şehri Didim. Ey şehri Didim. Ey şehri. 30 yılımızı verdik Didim'e.
Bütün memleketin her tarafına selam. Benim memleketim Türkiye'nin en rakımı yüksek Karayazı'ya da selam. Ondan sonra durum bu. Evler bunlar. Aracımızı da buraya koyduk. Araçta da 2 aylık mı servis istiyor. 15.000 kilometre yaptı. Diğer araç da dinleniyor. Diğeri de başka yerde. Bu da bahçesini koymuş arkadaşlar. İşte Can daha ne yapalım Can? Can sen de bir şey söyle. Arkadaşlar bir şey daha diyorum. Alıp almamak size kalmış. Mevlana hitabıyla yorumlar iyidir. Biri yazmış demiş ki bu hep evleri pahalı yapıyor demiş. Didim'in en pahalı evleri. Onun da bakış açısı o. Bas engeli kırmızı düğme. Durum bu. O yüzden diyoruz ki gelin bakın. Orada daha mı uygun var? Evet. Bu pahalıysa alma. İçine sinmiyorsa alma. Ama alıcı ol. Bak mazotun litresi pompaya yine zam geldi. Alıcı adam gelsin. Yani ben bakıyorum Marmaris olur, Datça olur, Kuşadası olur. Bodrum'da var mı arsa? Biri beni arıyor. Önce diyor Kuşadası, sonra diyor Marmaris, sonra Datça diyor, sonra Antalya diyor. Sonra ben baktım bunda bir şey yok, artık cevap vermedim. Arıyor durmadan. Ya başka adam da var, git onu ara. Yani böyle de olmamak lazım. O yüzden arkadaşlar kararlıysanız işin ehli, işin piri. Ben meleğim demiyorum. Ama biri der ya, ne der? Bükemediğim bileği öpeceğim, öpeceğim. Ben kimsenin bileğini ne bükmeye derdindeyim ne öpme derdindeyim. İşimi yapıyorum. Benim kimseyle işim yok. İşimi doğru yapıyorum. Öyle inanıyorum. Çünkü insan önce kendi inanacak, sonra başkasını inandıracak. O yüzden ben de iyi insanlara diyorum ki alırsan ya 300 lira fazla verirsin ya az. Ama alırsan kazanırsın kardeşim. Ama senin ön yargın, öngörün böyle gitmez. Bazıları yazıyor Türkiye yatırım yapmak istemiyorum falan diyenler. Yapma o zaman, sen bilirsin. Yani bazen bir şey söyleyeceğim. <clears throat> İki tane kardeş varmış. Biri gururlu, onurlu ama parası yok. Bir tanesi de paralı. Ona yardım etmek istiyor. O diğeri onurlu olduğu için gururlu, el uzatmıyor. Yardımını kabul etmiyor. Bu bir köprü varmış köylerinde. O iyiliksever, varlıklı kardeşi diyor ki ya ben buna para veriyorum, bu almıyor. En iyisi ben köprünün üstüne biraz para koyayım bir mendilin içine diyor. Bu kendim de köprünün altına saklanayım. Bu yoldan geçince nasıl olsa benden gurur meselesi yapıyor. Para almıyor ya diyor. O yüzden diyor geçince bari yerde bulmuş varsaysın, öyle yapsın. Şimdi tam bile öyle yapıyor. Kardeşi o parasız onurlu adam köprünün üstünde geçiyor ya. Aklına bir şey geliyor. Diyor ki mendilini çıkarıyor, gözünü bağlıyor diyor. Acaba körler köprüden nasıl geçiyor diyor. Adam köprünün altından çıkıyor. Diyor ki Allah vermese mahbub, neylese çaresiz Mahmut. Bunun değişik örneklemeleri, değişik söylentileri var. Mesele bu. Ya adama diyorsun al al. Yok ben böyle yapmam. Yok risklidir. İşte o köprü olayı. Köprü olayı. Dolayısıyla çok konuştum. Bağışlayın beni arkadaşlar. Saygılarımla iyi günler.